Düzgün altıgen 6 tane eşkenar üçgenden oluşturulabilir. Çevre 12 olduğuna göre bir kenar uzunluğu 2'dir. Mesela A ile şuradaki merkezi birleştirecek olursak burada eşkenar üçgen olduğu için burası 2. Yine merkezden C'ye kadar da 2 olacaktır. Bir iç açı 120 derece olduğu için 30 30 120 üçgeni oluşur. İki parçaya da böldüğümüzde burada 30 60 90 üçgeni vardır. Bu uzunluk 2 olduğunda 90'ın karşısı, 30'un karşısı bunun yarısı olan 1, 60'ın karşısı da burası kök 3 olacaktır. Toplam 2 olduğu için buraya da 1 kalır. AB uzunluğu buradan yukarıya kadar olan parçaya eşittir kare olduğu için. Öyleyse burası da 2 olacaktır. Kırmızıyla çizdiğimiz çevrel çemberin yarıçapı olur köşelerden geçtiği için. Kısa kenarı burada 1, uzun kenarı kök 3 artı 2 olan bir dik üçgenin hipotenüsüdür. Öyleyse buraya R diyecek olursak R kare eşittir 1 kare artı kök 3 artı 2'nin karesi olur. Açalım bunu. 1 artı 3 artı 2'nin karesinden 4 çarpımlarının 2 katı gelir. 4 kök 3 olur. R kare eşittir 4 artı 3 7 8. 8 artı 4 kare kök 3 olur. R'yi bulmak istediğimiz zaman her iki tarafın karekökünü alırız. Bu ifadeyi 8 olarak yazalım. 4'ü de burada 2 çarpı 2 diye kullandığımızda 2'yi içeri aldığımızda 2 çarpı kökün derecesi üs olarak geldiği için iç tarafta 4 çarpı 3'ten 12 olur. Bu tipten iç içe olan köklerde dışarıya çıkarmak için en içteki kök çarpanlarına ayrılır. Toplamı da burada yazmak zorunda. 6'ya 2 dediğimizde buradaki katsayımız da 2 olduğu için bunu yapabiliyoruz. 6 artı 2 8 olduğundan dolayı R değeri buna göre pratik olarak karekök 6 artı karekök 2 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir.